Uygur İlim Marifet Vakfı ve Kanada Vakfı işbirliğiyle İstanbul'un Selimpaşa mahallesinde inşa edilecek olan Uygur Sitesi projesinin temel atma töreni gerçekleştirildi. İstanbul Silivri ilçesi Selimpaşa mahallesinde 22 Kasım 2023 tarihinde gerçekleşen törenle ihtiyaç sahibi Uygur Türk'ü ailelerine yardım amaçlı inşa edilecek konut projesinin temeli atıldı. Uygur İlim ve Marifet Vakfı'nın organizasyonuyla gerçekleşen törene Kanada'daki bir yardım kuruluşu olan Kanada Heyeti, Türkiye'de faaliyet gösteren Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları ve Silivri'deki bazı partilerin temsilcileri başta olmak üzere yüzlerce kişi katıldı. Öğrenilen bilgilere göre Uygur İlim ve Marifet Vakfı'nın sorumluluğuyla Selimpaşa Mahallesi'nde inşa edilecek olan site 6 bina halinde toplam 96 dairelik olarak planlandı. Kanada Doğu Türkistan Federasyonu ve Doğu Türkistan Ulusal Kültür Merkezi İşbirliği ile Kanada'nın Toronto kentinde Doğu Türkistan'ın bağımsızlık hakkı ve küresel barıştaki önemi konulu seminer düzenlendi. Seminere dünyanın dört bir yanından araştırmacılar, siyasetçiler ve Doğu Türkistanlı STK'ların temsilcilerinin yanı sıra ABD'li avukat Tony Zelenski, Cornell Üniversitesi'nden Dr. Magnus Fiskesio, Mifli Danışmanlık Başgüvenlik Danışmanı Jeffrey Smith, Laurer Enstitüsü, Kanada Yabancı Faaliyetleri Teşvik Etme Merkezi kıdemli personeli ve Avrupa Güvenlik Politikası Merkezi personeli Charles Barton katılım sağladı. Dünya Üniversite Sıralaması Asya yayınlandı. Hindistan sıralamaya giren 148 üniversiteyle en çok temsil edilen yükseköğretim sistemi oldu. Onu 133 üniversiteyle Çin anakarası ve 96 üniversiteyle Japonya takip etti. Pakistan'ın Karachi şehrinde bir alışveriş merkezinde çıkan yangında ilk belirlemelere göre 11 kişi hayatını kaybetti. 22 kişi yaralandı. Ulusal basındaki haberlere göre Karachi'nin Rashid Minhas Caddesi'nde bulunan 6 katlı bir alışveriş merkezinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Yangında ilk belirlemelere göre 11 kişi yaşamını yitirdi, 22 kişi yaralandı. Çin Kuşak ve Yol girişiminin gelecek 10 yılında büyük ölçekli altyapı yatırımlarının yanında daha küçük ölçekli ve inovasyon odaklı projelere yöneleceğini ve yatırımların finansmanında ulusal para birimi Yuan'ın kullanımını arttırmaya öncelik vereceğini bildirdi. İsrail ile Hamas arasındaki esir takası kapsamında İsrail hapishanesinde tutulan 39 Filistinli serbest bırakıldı. Hamas'tan yapılan yazılı açıklamada çatışmalara insani ara kapsamında 13 İsrail esirle 7 yabancı uyruklunun Uluslararası Kızılhaç Örgütü'ne teslim edildiği belirtildi.